Efendim karı koca arasında sevginin devam etmesi için bazı formüller vermeye çalışıyorduk. Onlardan birkaçını daha ben vermeye çalışayım. Dün bir konferanstaydım. Hatta onun görüntülerini arkadaşlarımız belki hazırlamamışlardır. Bahçeli Evler'de binlerce kişi vardı. Orada çok yaşlı bir dostum vardı. 70-80'e yakın. Hocam eşim diyor bir ay önce vefat etti Covid'den. Dünyam yıkıldı diyor. Ben anladım ki kadını, hanımı olmadan erkek bir hiçmiş dedi. Yani karısı olmadan, eşi olmadan adam, insan hiçmiş dedi. Bunu öğrendim dedi bana. Doğru diyor yani. Onun için eşinizi, sevincinizi eşinizle paylaşın ve sakın eşinizi dışlamayın. Bu eş iki taraflı yani. Erkek için de diyorum, kadın için de diyorum. Ama lütfen eşinize kıymet verin, onu dışlamayın. Sevgili seyircilerimiz, şu anda ekran başındakiler. Kadın önemli. Gittiğinde bir tarafınız eksik olur yani. Kadın gittiğinde, yani boşandığında veya işte çekilmez hale gelir, o ayrı mesele. Ama ben normal bir insan için bahsediyorum. O gittiğinde ortalık toz duman olur, darmadağın olur. Toparlayamazsın kendini yani. O zaman kıymeti daha çok anlaşılır. O noktaya gelmemek gerekir diye düşünüyorum. Efendim hastalandığında eşin onunla ilgilen. Yani git hastaya, git bir muayene ol gel bakalım filan. Hayır canım, yanına takıl git yani. Hocam ben hastaneden korkuyorum. Korkma, maskeni tak. Zaten ileride maske de kalkacak inşallah. Hijyen ol, git eşinle ilgilen, yanında bulun. Efendim eğer bir onunla ilgili bir araştırma yapılacaksa, muayene olacaksa, tetkik yapılacaksa <clears throat> hanımın elini tut. O en zor dönemde sana muhtaç. Diyelim ki MR çekecek. Sen git bir MR'ını çek gel bakayım görelim sonra. Değil, orada onun yanında bulun, senin varlığını hissetsin, dışarıda olduğunu hissetsin. İnsanoğlu böyledir yani, zayıftır yani, netice itibariyle bir güç hissetmek ister. Onun için eşinizle mutlaka ilgilenin. Yani hastalık dışında da ilgilenin. Hayatın her noktasında vaktimizin çoğunu kafede veya şurada burada dostlarımıza geçirmeyelim. Her şeyin yeri var ama eşinizin de önemli bir yeri var yani. Hayatınızda vazgeçilmez bir yeri var. Anne babasından eşinizi mahrum etmeyin sakın. Sakın anne babasından eşinizi mahrum etmeyin. Ben yasaklıyorum, babana gidemezsin. Sen öyle bir yetkin yok ki. Ben kocayım, koca olabilirsin. Eyvallah sayar, sever seni de ama sen eşini babasından mahrum edemezsin. Onun babası var, anası var. Senin baban annen olduğu gibi. Şimdi eşin dese ki babana annene gitme, kabul eder misin erkek olarak? Etmezsin. Etmemen gerekir.
Ediyorsan problem var. O zaman sen de eşine, babanı, anneni yok say. Gitti bitti, kapat o pencereyi, o perdeyi diyemezsin. Ha bir ortada çok önemli bir problem varsa, sıkıntı varsa onu aileler oturur konuşur ama eşini babasından, annesinden, kardeşlerinden efendim mahrum edemezsiniz. Kötü insanlardan sakındırırsın. Şuraya gitme bak şundan dolayı, buraya gitme şundan dolayı dersin. Gerekçe varsa o haklı bir gerekçe. Ama ben babana sinir oldum, gıcık oldum, beni hoş görün, babana gitmeyeceksin sen. Bunu diyemezsin. Çünkü sıla-i rahim farzdır. Kur'an-ı Kerim'de bile efendim zekat verilirken kime verilir? Önce yakın akrabaya. Oradan uzağa. Peygamberimiz ilk İslam'ı anlattığında kimle başladı? En yakın akrabalarıyla başladı. Sonra böyle uzattı bu işi yani. Uzağa doğru gitmeye başladı. Demek ki yakın önemli bizim için. Eşinize güvenin. Hocam ben hanımı kıskanıyorum. Elbette kıskanacaksın. Tabii ki. Hocam ben kocamı kıskanıyorum. Elbette ki kıskanacaksın tabii ki, bu normal ama anormal bir hale dönüşürse bu hastalığa dönüşmüş olur. Pencereleri açma, perdeyi açma, gündüz ışığı aç. Ya olacak şey mi bu? Bir insanın özünde kötülük varsa sen demirden pencereler taksan yine kötü kötüdür. Bir insanın özünde iyilik, temizlik varsa onu dünyanın en berbat adamların arasına koysan da o yine kendisidir yani. Değişmez. Onun için elbette ki eşinize güveniniz. Ona iki taraf için de söylüyorum. Bey eve geldiğinde şu onun bir ceketine bakayım, acaba sarı saç var mı burada yayını? Hanımefendi saçı siyahsa acaba <laughs> sarı saç var mı diye <laughs> merak eden bakan, bakma böyle şeylere veya kurcalamayın birbirinizi. Ben telefonu bir kurcalayayım. Niye kurcalıyorsun? Yani telefon ortada olmalı tabii ki. Sizin telefonunuzun şifresini hanımınız bilmeli, hanımınızın telefon şifresini siz bilmelisiniz. Bu kadar güven olacak tabii ki. Telefonu da ortada bırak. Ama sen de gidip de ceketi koklayıp acaba bugün kimlerle görüştü diye dedektiflik yapmamak lazım. İki taraf için de söylüyorum. Kim geldi, ne konuştunuz? Şimdi adam soruyor karısına, bugün kim geldi? İşte komşu Hacer geldi. Ne konuştunuz? Ne getirdiniz? Sana ne ya? Onlar kadın kadına konuşmuşlar. <laughs> Seninle ilgili bir şey varsa zaten hanımefendi onu sana söyler. Yani kuşkucu olmayın. Güvenin. Güvenirseniz onlar da karşı tarafta size güvenir. Kuşkular karşılıklı olur ve tehlikelidir yani. Bu mutlu evliliği sürdüremezsiniz. Kuşku üzerine kurulan bir aile gitmez. Mutlaka günün birinde inkıraza uğrar, çöküşe uğrar. Eşinizle şakalaşın. Böyle ne bileyim yani herkesin kendine göre bir şaka şeyi vardır. Tarzı vardır. Hazreti Peygamber ne diyor? Diyor ki sabah namaza kalktığınızda, yani teheccüd namazına, gece namazına eşinizi uyandırın diyor Peygamberimiz. Ve ne diyor Hazreti Peygamber? Eşinizin yüzüne su serpin diyor.
Yani tabii kovayı sür, kovayı dök demiyor yani. Elini ıslat şöyle tek böyle bir silkele. Eşin uyansın yani. Tabii eşi problemli olanlara bunu yapmayın. O ayrı mesele. Eğer <laughs> arkasında bir kavga çıkacaksa böyle bir şeye sakın yanaşmayın. Sadece dürtmekle yetinin. O da namaza eğer eşinizin namazla işi arası iyiyse, bey hadi beraber bir kılsak namazı filan. Veya bazen eşinize deyin, bey sen imam ol arkandan ben cemaat olayım. Kadınlar benim tespitim 20 yıldır yani ben insanlarımızın içindeyim, halkın içindeyim. Büyük konferanslar vesaire, milyonlarca insanla görüştüm. Biliyorum ki kadınlar erkeklerden daha dindar. Onun için kadınlar bu konularda bir adım önde. Hatta kanaatimi söyleyeyim size beyler, ben de erkeğim netice itibariyle. Lafım kendime de size de. Birçok erkek karısının kontenjanından cennete girecek. Yani nasıl hanımının karısının kontenjanından Allah hanımını affedecek. Kadın diyecek ki Allah'ım benim herif yok. Benim adam yok. Ben nasıl gideyim tek başıma cennete diyecek. Allah da diyecektir ki benim bu kulumu üzmeyin. Onun kocası eğer tabii Müslümansa, imanı varsa tabii ki. Onu da cennete koyun diye düşünürüm. Birçok erkek karısının kontenjanından hep biz öyle oluruz. Girelim de kimin kontenjanında girersek girelim tabii ki diye söyleyeyim. Karınıza, eşinize veya kocanıza en sevdiği isimle seslenin. Karınız neyi seviyor diyelim? Kızlık adı var diyelim mesela. Yani bana böyle seslen bey. Tamam. Bey diyor ki, erkek diyor ki bana canım de. Ona canım de. Ne olacak bundan? Yani can deyince can çıkmıyor yani. Bir şey olmaz. Canım de eşinize. Eğer eşiniz bundan mutlu oluyorsa siz de eşinize canım deyin yani. Tabii hocam herkesin önünde mi söyleyeyim? O sen bilirsin onu. Herkesin önünde deme tabii. Herkesin önünde birbirinize daha usule adaba uygun hareket edin. Canım kötü anlamda demiyorum. Ama evdesiniz, berabersiniz, telefondasınız. Mesela şey önemli. Telefonda hanımının adını nasıl yazmış acaba? Zil çalınca çıkıyor ya orada. Canım, eşim, efendim hemen cevap ver. Hemen cevap ver deyince biliyoruz ki o kadının telefonudur. Karısının telefonudur. Korkuyordur biraz. Hiç erteleme, hemen cevap ver tarzında. Bu da aslında irtibatları biraz böyle insanların ilişkilerini ele veren şeylerden biri. Ama hanımınızı sevin, sevdiğinizi söyleyin. Bundan da çekinmeyin yani. İnsan öldükten sonra seviyorum dese ne kıymeti var?
Hayattayken söyleyemeyeceğimizi öldükten sonra söylüyoruz. Mezarda. Mezarın başında. Hanım seni çok seviyordum. Veya kocam seni çok seviyordum. Öldü gitti ama. Duyar belki orada mutlaka da. Ama önemli olan yüzüne karşı bunu söyleyebilmen. Yüzüne karşı söyle ki tepki göstersin, sevinsin. Bizim hanımlarımız çok az şeyle seviniyorlar. Çok âli cenaptır bizim kadınlarımız. Hakikaten öyle. Nazik, nazenin, çilekeş. Ya bir sevgiyi de bir sevgi kelimesini de esirgeme canım yani. De ki hanım seni çok seviyorum. Peygamberimiz size sordu Hazreti Ayşe. Beni nasıl seviyorsun diye. Peygamberimiz nasıl tarif etti? Kör düğüm gibi dedi. Hani kör düğüm atarız ya halata. Kör düğüm gibi seni seviyorum dedi Hazreti Ayşe'ye. Sonra Hazreti Ayşe 10 sene sonra, 8 sene sonra sordu. O kör düğüm duruyor mu hala dedi. Yani yine beni öyle seviyor musun? Peygamber ne buyurdu? O kör düğüm aynen duruyor dedi. Allah o sevgiyi, muhabbeti nasip etsin bize. Hazreti Ali ile Fatıma arasında, efendim Hazreti Yusuf ile Züleyha arasında, Peygamberimiz ile Hatice arasındaki muhabbeti Allah hepimize nasip eylesin.